Sağ taraftaki görüntü ise Cumhurbaşkanlığına ait uçakla depremlerde, bu depremde yaralananların Ankara'dan, Adana'dan Ankara'ya getirildiğini görüyoruz bu görüntülerde. Yine bir yaralı ekipler tarafından yavaş hareketlerle indirilip Ankara'ya getirildi. Cumhurbaşkanlığına ait uçakla. altmış sekizinci saatteki mucize. Bu, bu anlara o kadar ihtiyacımız var ki belki de en çok da işte o ekiplerin, çünkü zaman ilerledikçe onların da gardı düşmeye başlıyor belki. Hem açlık hem uykusuzluk hem oradaki zor şartlar, ama böyle olduğunda muhtemelen kendilerine hadi devam etmeliyiz diyorlardır. Hatay'daki canlı görüntüler ekranlarınıza geliyor. Bir yanda da Ankara'daki canlı görüntüler tabii Cumhurbaşkanlığına ait uçakla yaralanan vatandaşlar Adana'dan Ankara'ya getiriliyor. Ya, yavaş hareketlerle mümkün olduğunca diyoruz ya her seferinde. Evet, yavaş hareketlerle yapmak gerekiyor gerçekten. O hareketler çok kıymetli. Önlerindeki en ufak bir taş e, o kişiyi zaten yaralı ve ona zarar verebilir. Sevinci görüyorsunuz sol tarafta, Hatay'daki sevinç. Çünkü birini kurtardılar altmış sekiz saat gibi bir süre sonra aç, susuz, o enkazın, o koca koca taşların altında yemeden, içmeden, soğukta, hipotermiye bağlamadan, yani o kadar önemli ki şu anda tanık olduğumuz şeyler. Ekipler bir yanda tabii ambulansa yüklerken, bu sevinci paylaşırken muhakkak diğer bir yanda da çalışmalar hızla devam ediyor. Çünkü birileri daha var ve birilerinin daha yardıma ihtiyacı var. Bunu biliyoruz. Son dakika bandında sizlerin de gördüğü üzere yaralıları taşıyan uçak Ankara'da, Adana'da getirildi. Cumhurbaşkanlığına ait uçakla. Yavaş yavaş uçaktan indiriliyor. Ekipler tarafından yine merdivenlerden indirilip ambulanslara. Onlar en yakın sağlık e, hastanelere götürülüyor. Böyle anlara tanık olmayı, böyle anlar görmeyi umut ediyoruz önümüzdeki saat dilimlerinde. Saatlerimiz şu anda çift sıfır on ikiyi gösteriyor. Gece yarısını geçeli on üç dakika olacak ve altmış sekizinci saatteyiz. Kahramanmaraş, Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremde on şehirde hissedildi bu deprem ve pek çok kişi yaralandı. on kentteki on üç buçuk milyon kişiyi etkiledi bu deprem. Can kaybı sayısı dokuz bin elli yedi idi akşam saatlerinde. Saat altıdan sonra yapılan açıklamalarda bu böyleydi rakamlar. dokuz bin elli yedi canımız gitti. Yaralı sayısı elli iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz, yıkılan bina ise altı bin dört yüz kırk dört.
Ve biz altmış sekizinci saatte mucizelere tanık oluyoruz. Yine e, ambulansa konuyor yaralılar. Cumhurbaşkanlığına ait uçakla Adana'dan getirildiler Ankara'ya. Tabii ekipler çok hızlı hareket etmeye çalışıyorlar. Pek çok ekip var orada. İndiriliyor. Biri hemen ambulansa yükleniyor, e, konuyor. Mümkün olduğunca yavaşça hareket ettiklerini düşünürsek ne kadar hızlı olunabilir? Sonra hemen gidip bir başka yaralıyı alıp hemen tekrar o yaralı ambulansa bindiriliyor. Ambulansların da hızlı bir şekilde hastaneye gitme süreçleri var tabii ki. Böyle anlar çok önemli hepimiz için.